Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle zamanın ve haritaların derinliklerine, tarihin en gizemli bilmecelerinden birine doğru heyecan verici bir yolculuğa çıkacağız. Elimize geçen eski bir haritada, bugünkü dünya haritalarında yer almayan, adı sanı duyulmamış bir kıta görüyoruz. Peki bu kıta gerçekten var mıydı? Yoksa sadece bir haritacının hayal gücünün bir ürünü mü? Antik haritada görünen kıta, gerçek mi, efsane mi? İşte bu sorunun cevabını arayacağız. Öncelikle elimizdeki haritayı biraz inceleyelim. Bu sıradan bir harita değil. Üzerindeki çizimler, semboller ve isimlendirmeler yüzlerce yıl öncesinin bilgisiyle, o dönemin dünya görüşüyle yapılmış. Haritacılar o zamanlar sadece denizcilerin ve kaşiflerin anlattıklarına, efsanelere ve kendi tahminlerine dayanarak dünyayı resmediyorlardı. İşte bu haritada bugün bildiğimiz yedi kıtanın yanı sıra devasa bilinmeyen bir kara parçası daha göze çarpıyor. İsmi bile bir sır perdesinin ardında. Bu gizemli kıta hakkında ilk akla gelen teori elbette Mu veya Atlantis gibi kayıp medeniyetler. Binlerce yıldır anlatılan bu efsaneler, teknolojik olarak çok ileri gitmiş ancak doğal bir felaket sonucu sulara gömülmüş uygarlıklardan bahseder. Platon'un diyaloglarından tutun da dünyanın dört bir yanındaki mitolojilere kadar bu tür kayıp kıta hikayeleriyle karşılaşırız. Acaba bu harita o efsanevi topraklara ait ilk somut kanıt olabilir mi? Düşünsenize, bir zamanlar okyanusun ortasında bizim bilmediğimiz bir hayat, bir medeniyet vardı. Bu fikir bile insanın hayal gücünü zorluyor, değil mi? Ancak bilimsel bir bakış açısıyla yaklaşmak zorundayız. Jeologlar ve tarihçiler bu tür büyük bir kara parçasının yakın tarihte batmasının jeolojik olarak pek mümkün olmadığını söylüyorlar. Kıta plakalarının hareketleri milyonlarca yıl sürer. Böyle devasa bir kütlenin aniden yok olması, gezegenimizde bugün bile etkilerini hissedeceğimiz izler bırakırdı. Peki, bu durumda haritadaki bu çizim ne anlama geliyor? İkinci ve daha akla yatkın bir teori, Terra Australis Incognita yani bilinmeyen güney toprağı kavramı, Antik Yunan'dan Rönesans'a kadar birçok düşünür ve haritacı, kuzey yarımküredeki kara kütlelerini dengelemek için güneyde de büyük bir kıta olması gerektiğine inanıyordu. Bu tamamen teorik bir denge varsayımıydı. Yani haritacılar oraya hiç gitmeden sadece dünyanın dengede durması gerektiği düşüncesiyle güneye devasa bir kara parçası çizmiş olabilirler. Bu haritadaki kıta da belki de bu teorik toprak parçasının bir tasviridir. Kaşifler güneye indikçe bu devasa kıta yerine Avustralya ve Antarktika'yı buldular. Yani efsane aslında bir keşif beklentisiydi. Bir diğer ilginç ihtimal ise haritacılık hataları ve abartılar. Eski zamanlarda mesafeleri ve coğrafi şekilleri doğru bir şekilde ölçmek neredeyse imkansızdı. Bir kaşif, gördüğü küçük bir adayı veya yarımadayı devamını bilmediği için devasa bir kıtanın başlangıcı sanmış olabilir. Veya anlattıkları nesilden nesile aktarılırken abartılarak dev bir kara parçasına dönüşmüş olabilir. Unutmayın, o dönemlerde haritalar sadece yol göstermek için değil, aynı zamanda güç ve bilgi göstergesiydi. Bilinmeyen yerlere egzotik ve büyük topraklar çizmek, haritanın sahibinin ne kadar bilgili ve güçlü olduğunu da simgelerdi. Peki bu gizemli kıta aslında bildiğimiz ama yanlış konumlandırılmış bir yer olabilir mi? Örneğin, ilk kaşiflerin Antarktika'nın buzla kaplı olmayan kısımlarını veya Avustralya'nın tamamını keşfetmeden önce yaptıkları eksik çizimler olabilir mi? O dönemde ne G P S vardı ne de uydu görüntüleri. Bir kıtanın etrafını tamamen dolaşmadan onun gerçek boyutunu ve şeklini bilmek mümkün değildi. Belki de bu harita Avustralya'nın, Güney Amerika'nın, güney ucunun ya da Antarktika'nın ilk ve hatalı bir versiyonudur. Zamanla daha fazla bilgi geldikçe haritalar güncellendi ve bu hayalet kıta yavaş yavaş silinip gitti. Bu konuyu araştırırken karşıma çıkan en büyüleyici teorilerden biri de Piri Reis'in haritası gibi, kaynağı bilinmeyen çok daha eski haritalardan kopyalanmış olabileceği ihtimali. Bazı araştırmacılar Piri Reis'in haritasının buzul çağı öncesi Antarktika'nın buzsuz kıyı şeridini gösterdiğini iddia ediyor. Eğer bu doğruysa bu bilgiyi kim, ne zaman ve nasıl elde etti? Belki de bizim modern dediğimiz tarihten çok daha önce dünyayı dolaşmış ve haritalamış bilinmeyen bir denizci medeniyet vardı. Ve elimizdeki bu harita o kayıp bilginin bize ulaşan soluk bir kopyasıdır. Bu gerçekten de komplo teorisi gibi gelebilir ama tarihin boşluklarını doldurmaya çalışırken tüm olasılıkları düşünmek zorundayız. Sonuç olarak antik haritadaki bu gizemli kıta ne anlama geliyor? Büyük ihtimalle bu tek bir cevabı olan bir soru değil. İçinde biraz efsane, biraz bilimsel teori, biraz haritacılık hatası ve bolca hayal gücü barındıran bir bilmece. Belki de kayıp bir medeniyetin son iziydi. Belki de sadece kaşiflerin ve haritacıların orada bir şey olmalı diyerek çizdiği bir umuttu. Ya da belki de sadece bir adanın abartılmış bir tasviriydi. Kesin olan bir şey var ki bu harita bize tarihin ne kadar katmanlı ve gizemli olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Bugün bildiğimizi sandığımız dünya bir zamanlar devasa bilinmeyenlerle doluydu. Bu haritalar sadece coğrafyayı değil, aynı zamanda o dönemdeki insanların hayallerini, korkularını ve bilgiye olan açlığını da gösteriyor. Bu bilinmeyen kıta belki de fiziksel olarak hiç var olmadı ama insanların zihninde ve efsanelerinde yüzyıllarca yaşadı. Bu gizemli yolculukta bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bu haritadaki kıta sizce gerçek mi yoksa bir efsane mi? Yorumlar kısmında kendi teorilerinizi ve düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Bu tür gizemli konuları seviyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyin.
Yeni videolarda tarihin başka sırlarını çözmek üzere tekrar buluşana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.